Kolesterol olmadan vücudunuzda hücre yapımı olmaz. Çünkü bütün hücre duvarlarında kolesterol vardır. Yapı taşıdır. Kolesterol olmadan vücudunuzdaki hasar tamir edilemez, yara tamir edilemez. Çünkü kolesterol vücudun tamir harcıdır. Nerede hasar var, inflamasyon var, gider kolesterol oraya oturur, yerleşir, orayı tamir eder. Kolesterol kötü bir şeymiş gibi adlandırılıyor. Kolesterol kötü bir şey değildir. Kötü olan şekerdir. Çünkü şeker damar tıkanıklığına asıl sebep olan maddedir. Onun için burada esas olarak şekerden uzak durmalısınız. Şeker deyince aklınıza sadece çay şekeri gelmesin. Şeker, çay şekeri, mısır şurubu, glukoz şurubu, tahılların tamamı, sadece buğday da değil, yulaf, arpa, çavdar, mısır, pirinç, bunların hepsi çok yüksek şeker oranına yani glisemik indekse sahiptir ve asıl bunlar zarar verir. Şeker vücudunuza girince ikiye parçalanır. Glukoz, fruktoz. Glukoz enerji olarak akut kullanılır. Fruktoz karaciğere gider. Karaciğerde trigliserite çevrilir. Trigliserit iki tane iş yapar. Bir, karaciğer yağlanması yapar. İki, gider damarlara oturur, damarlarda plaklar meydana getirir, damarları tıkar.